Şu an Mardin'de 3000'e yakın öğretmen açığı bulunmaktadır. Tabii biz öğretmenlerimizin eş birleşmesi olmasın derdinde değiliz. Biz sendikayız, eğitim sendikasıyız. Biz özellikle öğretmenlerimizin ailelerinin birleşmesinin taraftarıyız. Bir araya gelmelerini istiyoruz. Ama bu birleşme illaki batıda olacaktır diye bir şeyin yanlış olduğunu vurguluyoruz. Öğretmen birleşmesi olacaksa, aile birleşmesi olacaksa niye buradaki öğretmen batıdaki eşinin yanına gitmek zorunda kalıyor? Batıdaki eş buradaki öğretmenin yanına geldiği zaman hem batı illerindeki öğretmen fazlası sorunu ortadan kalkmış olur, hem de buralardaki öğretmen açığı giderilmiş olur. Bir bütün olarak düşündüğümüz zaman buralarda bu kadar öğretmen açığı varken, hatta size bir rakam daha söyleyeyim, tamam bizim ilimiz değil ama hemen komşu ilimiz olan Urfa'da 11 bin öğretmen açığı var. Yarın öbür gün eğitim istatistikleri ortaya çıktığı zaman Balıkesir'in, Eskişehir'in, Mersin'in, Nevşehir'in niye eğitim seviyesi Mardin'den, Urfa'dan daha yüksektir diye hesap sorulmasını da kamuoyunun takdirine sunuyorum. Bu öğretmen açığının bir an önce sona ermesi gerekiyor. Tabii bakanlık bazı çözümler getirmeye çalışmıştır bu öğretmenin sirkülasyonunun önüne geçmek için. Sözleşmeli öğretmenlik, çakılı öğretmenlik dediğimiz sistemler de bu durumda çok fazla iş görmediğini hepimiz birlikte görüyoruz. Yani bir öğretmeni bir bölgede, bir ilde ne yaparsanız edin, yaparsanız yapın, zorla bir yerde tutamıyorsunuz. Bir yasal boşluğunu buluyor, bir yolunu buluyor, bir şekilde gitmek istediği yere gidiyor. Doğu illerinde öğretmen açığının giderilmesinin çaresi olarak zorla, cebren bir öğretmeni bir yerde tutmak yerine biz cezben bir öğretmenin bu doğu illerinde tutulması gerektiğine inanıyoruz. Siz doğu illerinde öğretmenin gitmek istediği, kalmak istemediği illerde öğretmene ekstradan 5.000, 7.000 artık zamanın şartlarına göre neye tekabül ediyorsa ekstradan bir ücret verdiğiniz zaman kesinlikle öğretmen batı illerine gitme üzerine bu kadar ısrarcı olmaz. Onun için biz öğretmen sirkülasyonunun önüne geçilebilmesi için cebren değil, cezben ödüllendirilmesini talep ediyoruz ve bu sorunun çözümünün de buradan geçtiğine inanıyoruz.